Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yeni bir video ile yeni bir metinle beraberiz. Bu videomuz İlkokul 4. sınıf Koza Yayınları Türkçe ders kitabından Yeşilyurt isimli metnin çalışmaları. Hemen öncelikli olarak hazırlık çalışmalarından başlayalım. Sevgili öğrencilerim, kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup tüm derslerle ilgili 2. sınıf, 3. sınıf, 1. sınıf ve 4. sınıfla ilgili tüm metin çalışmalarını bulabilirsiniz. Videolarda yazamadığınız yerde videoyu durdurarak, ekranı tam ekrana yaparak yazılardan yararlanabilirsiniz. Ama öncelikli olarak kendiniz yapmaya çalışın. Çevrenizdeki yeşil alanlar ve ağaçların korunması için neler yapıyorsunuz? Evet, öncelikle öyle yerlere ağaçlara zarar vermiyorum. Yerlere çöp atmıyorum. Küçük filizlenmiş ağaç fidanlarını korumaya çalışıyorum. Yazın ağaçlara su veriyorum ki kurumasınlar. Bence insanları bu konuda uyarabilir ve ağaçların etrafını korumaya alabiliriz şeklinde cevap yazabilirsiniz. Sizce ülkemiz yeterince yeşil midir? Neden? Bence bazı yerler yemyeşil ama bazı yerler ise çok kurak, çorak, çöle benzer gibidir. O yüzden bence yeşil alanlar yeterli değildir. Özellikle son zamanlarda artan beton evler, apartmanlar yüzünden yeşil alanlar hızla azalmaktadır. Evet, bunları yazabilirsiniz. Okuyacağınız oyun bir perdeden oluşan bir tiyatro eseridir. Metnin ilk bölümünde adı Yeşilyurt olan kasabanın zamanla nasıl çorak bir yere dönüştüğü üzerinde durulur. Öğretmen ve öğrenciler ormanın faydaları hakkında konuşurlar. Çocuklar da ormanların bilinçsiz kullanımından dolayı kasabaların çok çorak ve kıraç bir yere dönüşmesi üzülürler. Okuyacağınız bölümde kasabanın geçmişten durumu üzerinde anlatılmaktadır, durulmaktadır. Evet, şahıslar öğretmen Ayla, çocuklar Özgür, Veli dayı Ayhan, Hasan. Bunu sınıfınızda sevgili öğrencilerim canlandırabilirsiniz ama ben hemen metin olarak okuyayım. Bir köy okulunun bahçesi, arkada Boztepe köyü ilkokulu levhası asılı bir okulun binası görülmektedir. Öğretmen bahçede çevresine topladığı öğrencilerle orman haftası konusunu işlemektedir. Öğretmen, ormanların yararları sayılmayacak kadar çoktur çocuklar. Avrupa'da öyle ülkeler var ki ormanların sayesinde zengin olup kalkınmışlar. Ormana verilen emek hiçbir zaman kaybolmaz. İnsanın insana karşılığını en iyi şekilde verir. Ormana bakmayanlar, onun bilgisizce kesip yok edenler de cezasız kalmaz. Evet, bunları okuyarak fazla vakit kaybetmeyeyim ben sevgili öğrencilerim. Kitabınızda var zaten, siz okuyun buraları. Hemen ben çalışmalara geçeyim. Yoksa yazımız oldukça uzun. Hemen çalışmalara geçiyoruz. Evet, birinci alıştırmamız aşağıdaki kelimeler ve kelime grubunun metnine geçmektedir. Numaralandırılmış şekilde anlamları verilen bu kelimeleri bulup bulmacaya yerleştirin diyor. Evet sevgili öğrencilerim, bulmacayı bu şekilde ben doldurdum ve bulmacayla ilgili, bulmacada geçen kelimelerle ilgili birer cümle kurdum. Bu cümleleri de yine videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Evet, bulmacamız bu şekilde. Durdurun videoyu. Ve cümlelerimiz de burada hemen hemen hepsinin var. Bunları da yazıp not alabilirsiniz. Evet, ikinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre sözlü cevaplayın diyor. Burayı kendiniz de cevaplayabilirsiniz. Yine burayı videoyu durdurarak yazmaya çalışın. Yazılar belki biraz zor okunabilir ama yine okumaya çalışın. Öğretmen öğrenciler ormanın faydaları hakkında neler söylüyor? Orman olduğu yerde temiz hava ve kuşlar, meyveler ve çiçekler vardır şeklinde söylüyor. 2. Boztepe köyü nasıl bir yermiş? Evet, aslında önceden yeşillikler içinde ormanın çok olduğu bir köymüş. Ama onlar bu güzelliklerin kıymetini bilmemişler. Böylece orman yok olup gitmiş, ikinci sorunun cevabı. Üçüncü soru, oyunda köy neden çorak? Evet, çünkü köyler ormandaki ağaçları kesmişler. Bazen yakmışlar, bazen de satmışlar. Hatta fideleri keçilere yedirmişler. Bundan dolayı çorak bir yer olarak kalmış bu köy şeklinde yazabilirsiniz. Dördüncü soru, metindeki Boztepe köyünün hikayesi kim anlatmaktadır? Evet, metindeki hikayeyi yazan kişi Boztepe köyünün hikayesini anlatmaktadır. Beşinci soru, Yeşilyurt köyü yıllar sonra hangi ismi almıştır? Evet, yeşil orman yok edilip sellerle köyü yıllar sonra hangi ismi almıştır? Evet, yıllar sonra Yeşilyurt ismini almıştır sevgili öğrencilerim. Evet, buraya ben buraya Yeşilyurt yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Altıncı soru, öğrenciler köylerini tekrar eski haline getirmek için neler yapmaya karar veriyorlar? Evet, öğrenciler aynı zamanda köy bildirmek bilgisi neden orada ortadan kaldırmak isterdim şeklinde yanlış olmuş. Orada bu yedinci sorunun cevabı.
Evet sevgili öğrencilerim, düzelttim. Altıncı soru, öğrenciler köylerini tekrar eski haline getirmek için neler yapmaya karar veriyorlar? Orman dikmek çalışmalarını başlatıyorlar. Köyü yeniden yeşillendirmek istemektedirler şeklinde yazabilirsiniz. Evet, son yedinci soruda öğrencilerin yerinde siz olsaydınız başka neler yapmak isterdiniz? Evet, öğrencilerin yerinde biz olsaydık aynı zamanda köyleri bilinçlendirmek, bilgisizlik denen o devi ortadan kaldırmak isterdim. Çevreyi yeşillendirmek isterdim şeklinde yazabilirsiniz. Üçüncü etkinlik okulun ilk gününde okula davet edilen köyün yaşlılarından Veli Dede'nin köyün geçmişini hakkında bilgi vermesi. Metnin ana ve fikri doğayı korumanın verdiği huzur şeklinde yazabiliriz. Evet, metinde bana ilginç gelen yer kısım Yeşilyurt adının Boztepe olarak değiştirilmesi. İlginç gelme nedenleri yeşilliklerin Yeşilyurt'u yeniden orman haline getirmek yerine tam tersi alay eder gibi Boztepe adını vermeleri sanki biraz alay eder gibi ya da ders verir gibi olmuş şeklinde yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim videoyu durdurarak. Evet, burada erozyonla mücadele konusunda A şıkkı ile ilgili bilgileri buraya yazdım. Yine videoyu durdurarak yapın. B şıkkı ile ilgili çalışmayı da yine afişin altına yaptım. Burayı da yine videoyu durdurarak yazmaya çalışın. Evet, C şıkkı ile ilgili yaşam toprakta filizlenir cümlesini anlatılmak istenen nedir diyor. Evet, bu cümlede bununla ilgili anladıklarımı buraya yazdım. Yine burayı video durdurarak yazın. Aşağıdaki Ç bölümüne de sevgili öğrencilerim bir afiş hazırlamanız isteniyor. Ben tabii buraya bilgisayar üzerinde hazırlamam zor olduğu için bunu yapmadım. Sizler buraya bir afiş hazırlayıp ayarlayabilirsiniz. Kendiniz yapın. Evet, 6. etkinlikte toprağın korumanın en etkili yolu bitki örtüsünü ve ağaçları korumaktır diye devam ediyor. Evet, burada bir yazı yazmamız isteniyor bizden. Tema ile ilgili. Ben buraya yazdım sevgili öğrencilerim. Bundan yararlanabilirsiniz. Yine videoyu durdurarak yazın. Evet, burada herhangi bir yanlışlık var mı diyor. Yazım kurallarına ben dikkat etmeye çalıştım. Siz de bir hatamız varsa düzelterek yazınızı devam ettirebilirsiniz. Hazırlık çalışmasında güneş sisteminde bulunan gezegen ve yıldızlar hakkında araştırma yapınız. Edindiğiniz bilgiyi, görselleri sınıfa getiriniz diyor. Evet, bununla ilgili ben kısa bilgi yazdım. Buraları yazıp yine kendi araştırmalarınızı, görselleri sınıfa getirebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, bu video ile ilgili çalışmamız burada bitmiştir. Yeni metinlerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık diyorum sevgili öğrencilerim.